Zıpla vur.
Gelemiyoruz.
Burada olanlar vursun. Düşen düşer. Düşmeyen yapacak bir şey yok.
Tek ben vardım amına koyayım.
Tamam çok güzel.
<laughs>
Boş ver. Sağ tepede
Tekrar Santa atacak.
Sağ mı tepe?
Sağ tepe. Bak bulunduğum nokta var ya benim.
Nice.
Tamam sağ ikiye gelin.
Aa,
Gel sağ ikiye gel. Şu sağ ikiye gel. Şu sağ ikiye.
oğlum <laughs> her yerden geliyor lan. Bir daha alabilecek mi? Yetişiyor mu? Burada bekle. Tamam. Ortalık karıştı zaten burada aşağıda.
Yılan kardeşim benim.
Oğlum buradan bir yerden birileri inecek. Öyle hissediyorum.
Tekrar tekrar Santa attı onu.
Vurun abi siz Santa'ya.
Tohumda galiba.
Yaklaşıyorsanız bana doğru yaklaşın. Bunlar ölürler ya. Ben şunları keseyim. Aynen. At da onu. B bir. Atla B bire.
Santa var gitti zaten. Eski şey yaptı.
B bire atlayınca öldürürler direkt.
Tekin aldım kürünü. Öldü.
Öldüm.
Almasaydım daha iyiydi. Kür boşa gitti. B bire atla da mı tekrar? Sido nerede?
B birdeyim ama sol tepeye attığı için bize gelemiyoruz o tarafa.
O değil de görünmezliklerle tohuna incir atmasak mı ya?
Vuruyorlar. Atılay bir tek alsana.
Hazır mısınız? Melenin içine sokacağım bak. Tam mı burası? Tamam, işlerindeyim. Atla vur.
<clears throat> Kör olduk.
B bir mi B iki mi?
B bir B bir. Ölen B bire gelsin. Bana mezar atıyoruz çocuğu.
Öndeler, geri çık az. Vurmasınlar.
B bir nereye attı lan?
Geri çık, geri çık. Vuracaklar yoksa.
Gel düş aşağı düş. Tepeden aşağı düş tepedeysen. Bunların botman dolu. Aradan çık tekrar.
Beyler F R resist potu basıyorsunuz değil mi?
Evet. Yani ben basıyorum.
Bunlar gene ya. Of, bana geliyor bir de ya.
Bize girmişler ya.
Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni. Aç doğru buraya vur yere.
Evet, uzayamadım ki ama. Öyle.
Kanka bir şey mage oynat bizi ya.
Gel gel gel. B bire atla bakayım nereye atacak bakalım bir.
İşlerini açıyor yukarı.
Mageleri gördü. Tamam, B iki, B iki atlayın abi. Hiç gerek yok buraya. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şimdi
Orospu yayında mısın sen Yiğit? Evet, bu timin adı Orospu Çocuklarıyla Mücadele Timi.
Arkadaş ya meleğe bak.
atla tekrar. S C'lere bakın be. Gel şuradan B ikiye B ikiye
Mele geldi.
Mele var.
At onu abi, at onu. Ön kapıdalar mı? Neredeler? Öne mi attılar? Tamam. Sağ ikiye gel, sağ ikiye gel. Yarım düş, yarım düş. Gel bana. Tut desene, tut desene. Atla vur.
Ben çok geride kaldım.
Atlayamadınız ona.
Ben çok geride kaldım, ben atlayamadım ya.
üç kill almışız sadece buradan.
Olur olur.
User disconnected from your channel.
Neredesiniz?
At tohumunu, hiç uğraşmayın orada.
Neredesiniz?
Hepsi suyun orada kanka bizim. Kapının suyun orada hepsi.
At tohum, beni bekle. Yarım yarım düş.
User joined your channel.
Silo kardeşim gene oralarda bir şeyler yapıyor.
Çık şey ya, T S düşüyor benim arada.
Bekliyorum sizi, gel yanıma.
En sonunda Silo'ları atacağım ya.
Bekliyorum sizi, gel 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 gel. Melenin içinden çık abi, gel suya doğru gir. Gir suya doğru. Ya bu amına kodumun oğlu. Allah aşkına. Bas desi. Vur abi. Amına kodumun bebesine bak. Benle beraber oynuyor ya.
Soldan düşür.
Soldan düşeceğiz. Tam, tam zamanında atıyorlar ya. Yaklaş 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 yaklaş. Tut beni tut beni. Ben gene açıldım lan. Atla vur.
Mele geliyor dayılar.
Chat clip al.
Kaç Priest lan bunlar? Dört Priest mi?
Ya Saltanat Klanı.
İşlerindeyim. Kalmadı, atlama lan. Tovun attılar.
Tovun at, tovun at. At tovun. At tovun abi. B bire bakayım bir. Atla B bire. İşlerinde adamlar. Hazır, hazır, hazır. At deseni. Vur buraya. üç beş adam var. Onlar bir düşsün.
S C bitti.
Tamam, ben bir görünmezlik basayım. Gel bahçeden gel.
Hadi bir tur daha yaparız herhalde ya. Üç tur. Güzel.
Yaparız yaparız. Hazır, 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 hazır. Tut bana, tut bana. Tut. Gel yaklaş, yaklaş. Ananı sikeyim, açıldım. Atla vur. Aa, açtı ipneler beni. Beni açmasalar da iyiydi.
Kaç kaç kaç. Tamam zorlama gitme. Cengaver değiliz amına koyayım gel.
Bir miydi oraya, iki miydi? Birdi. Bir atla.
İkiye attı ikiye.
Bir bir.
Şu anda ikinin oradayım.
Şunlar ne veriyorlar? Sulimo falan var. Nexo var. Sulimo var.
Bir sikim vermiyor.
N P mi veriyor? Bir şey veriyor bunlar. Evet, bunlara vurma. Gel bahçeye doğru. Nerede? Tamam, yaklaştınız mı? Yunus'u bekledim. Gördüm, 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 gördüm. Gel, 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 gel.
Bizim sağ tepe.
Yaklaş. Yaklaş, sen yaklaş. At deseni, at deseni. Vur buraya.
Atlarmış da bunlar da.
He, onları oynatıyor zaten. Tamam, solumuzdakileri de
Karşı Mele ile Magi arasındaydık zaten.
yirmi iki mi?
Bir bir. Bir rahat. Ben birlemeyi unuttum lan. Ben birleseydim sıkıntı yoktu. Gel, aa, dayı geliyor. Gel aşağıdayız, bekliyoruz. Çok arkadasın da gel o taraftan oynayak. Gel bakalım, gel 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 gel. Burada ne var? Oğlum aşırı karus var. Bu ne lan? Bahçeden gidiyoruz onların. Yaklaş, yaklaş bana. Hazır, hazır, hazır. Atla vur. Hadi görünmezliğimi bozmayayım benim. Devam. Tekrar gel. Tekrar. Aa, okçu var, okçu var. Bahçeye gir, bahçeye gir. Bahçeden gel. Burada ne var?
Solda var mageler. Onlara gidiyorum. Bak birlediğim yere doğru. Gel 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 gel.
Oo,
Arkamda mele var, mele var arkamda.
Gel meleği boş ver.
arkadan mele vuruyor. Arkadan vurdu arkadan.
Tamam.
Kanka bizim B iki çok güzel ezik dolu.
Ben bir öleyim de geliyorum. B ikiye atladım.
Tamam B iki halledeyim.
Danger, Danger bastı orospu çocukları ya.
B iki çok mu dolu lan? Oo. Tamam botman atla. Botman atla. Tut beni. Bu adamı hep ben kesiyorum ya. Nefret eden vallahi acaba.
<laughs> Ya siktir git ya.
Adamı oğlum ben yirmi kere kestim bugün.
Amele.
Gel gidiyorum tepeye doğru. Alttan mageler vuruyor.
Mele var bize vuracak.
Mele öldük.
Mele vurdu mele.
Nerede oğlum mele?
Solda önümüzden mele geçiyordu ya.
Önünüzdeki meleği görmediniz. Nereye atlayalım?
Botman'a atladım.
Botman mı?
Tamam.
Geliyorum.
Burada atır ya. At town at town at. Town at abi.
Attım abi.
Geç B bire.
Geçtim abi.
E K o tarafta dönüyor anasını satayım bak. Bura bomboş. Aynen öyle.
Bir tur şu Ahseruksa vuralım mı?
Bazı orospu çocukları bazı orospu çocukları ben gidince oynayamazsınız diyordu. Anasının amını görsün.
Tut beni. Oğlum nereye gitsek ölüyorlar bunlar.
Ha dalmışım lan buraya.
Tepe tepe tepeme iç tepeme iç.
Yaklaş bana. Oo okçuları var. Yaklaşma. Yak, yarım düş buraya. Yarım düş. Yarım düş. Mage geliyor arkadan.
Mele de geliyor.
Buraya yemez. Baksana oğlum şuna nasıl vuruşuyorlar. Deli gibi. E eksiyiz burada la. Hakan nerede? Hakan geliyor mu?
Kaça, kaçtasınız kanka?
B iki karşı bahçedeyiz.
Kanka mele geldi.
Tamam. Geliyorum.
Yaklaş bana. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Çabuk, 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 çabuk. At deseni. Vur vur çocuklarına. Pi amına koyayım. Luciano senin gibi priestim ben amına koyayım. Duyuyorsan beni.
Bir adam partiyi hiçbir tutamaz amına koyayım ya.
Atak kırmam var.
Benim peşime takılan herkes öldü amına koyayım.
<laughs> Tamam atlayayım B bire.
Ben böyleyim geliyorum.
Ben orada Z'ye takıldım, millete vuruyorum. Herkes peşimden geldi öldü amına.
Ne var orada?
üç benim yarım.
Ne var orada? Gel bakayım. Gel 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 gel. Jipekler geliyor. Ananı sikim hele bunlar.
Meleği atlatma boşver.
Tamam gel gel arkasıma gel. Tut beni, tut beni. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hazır. Atla, vur. Aşk seni sever yavrum, pompayı değil, gel buraya. Heh. Meleğin içine giriyoruz. Atla, atla, atla. Devam, devam. Kesmeye devam. Durmak yok, yola devam. Ondayım ben, doldur. Tamam. Tamam, bekle şimdi. Hazır ol. Hazır. Botman'a düşeceğiz. Gel yaklaş, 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 yaklaş. Gel, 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 gel. Atla, atla vur buraya. Fazla bir şey kalmadı ama olsun. B bir atla abi tekrar. B bir rahat.
Bekle ben bir İbex pot alayım, bitmiş.
Al bakayım hadi.
Alayım.
İzin verdim.
Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek.
Hmm.
Kimsenin vermedi ki kanka.
Geldim.
Ne kanka?
Olabilir, yenilere vermeye de olabilir.
Geri mi
Yok, kimse de yok ya şu
Mele
aldın kanka?
an.
var sağda, gel Santa'ya doğru. Bak Santa'ya doğru, birlediğim yere doğru. Batlar ah kankalarım benim. Yaklaş bana, yaklaş, yaklaş. Hazır, işlerindeyim. Atla vur babacığım. Tek yediler yalan. Ay ay ay.
Oy, çok iyi sayfa attı.
Ay.
<laughs> Çok iyi vurdu valla.
Özgür Özgür. <laughs>
Neye geliyorsunuz lan?
Zınk diye vurdu beş.
Tek yediler. Hazır, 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 hazır. Atla, atla vur. Atla vur. Ay. Devam, devam babacığım, devam. Git lan, bir sen biliyorsun yarrağın oğlu.
Aşkın, aşkın dedi sert bas dedi.
Kurbağa bak dedi kardeş. Bakayım. Nerede onlar? Bakalım bir. Batlar hayatına böyle düşmüş müdür acaba amına koyayım?
Hı.
Gel yaklaş, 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 yaklaş. Yaklaş. Hazır mısın? Tek yediler bunlar. Bunlar gerizekalı ya. Ay.
Lan.
Babacım yaklaş bana doğru, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ananı sikim buradayım.
Hı.
Yaklaş, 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 yaklaş. Toplan la, toplan la. Hadi la, hadi la, hadi la. At, at, at desini, at desini. Ay çok dağınıklar ya. Devam. Z'den gir. Beni gör, beni gör, beni gör. Tut desini, tut desini. Vur.
Ananı sikim öldük.
Hadi la. Neyse olsun, olsun, olsun.
Atak kırma var üstümüze.
Tamam. At babacım tonunu. Şöyle bir bire atlayın bakayım bir.
Görev bitti bu arada. on dakika var ama.
Bir tur daha yaparız.
Benim iki tane kaldı ya.
Bir sonraki C R yok la. Şey, şey açılacak la.
Klas açılacak.
Met class açılacak.
Bir...
Tamam onu oynarız zaten ya. Şimdi hazır mısın? Yiğit'cim ne geziyorsun burada canım?
Sizi bekliyorum.
Bizi mi bekliyorsun? Tamam. İnandık. İnanmış gibi yapın Yiğit'e. Gördüm, gördüm, gördüm. Yaklaş. Tut beni. Atla, vur. Bam.
Mal bunlar.
Sen biliyorsun.
Hala yaşıyor lan bu. Okçular var. Tut beni, tut beni.
dokuz kill kaldı benim.
Çantanın içinden çıkacağım şimdi. Tut beni. Yaklaş. Hazır. Atla. Aa, kör atlar yukarı doğru.
Ah be olmadı yetişmedi.
Ya yemedi.
Aa.
Uzatamadık.
Yok yok. San, Santa'ya takıldım ben orada.
on altıya yetmiş dört salıyor muyuz, yapıyor muyuz?
Kaça?
Bir mi iki mi?
Kanka altmış üç var benim ya. yetmiş bire
Bir, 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 bir. Acil bir, acil bir, çok acil bir. İşlerindeyim, işlerindeyim. Tut, tut beni. Vur. Zımk. Devam.
Oy ne vuruyoruz ya.
Son bir kill.
Kap gibi vuruyoruz valla.
O da bitti.
Kaçsın, kaçsın, bırak kaçsın. Bakayım.
Ya Mert baba sen neredeydin ya?
Baba beni oynatmıyorlardı. Benim çarda hep bir adam vardı amına koyayım.
<laughs> Biliyordum ama.
Hazır. Ananı sikeyim ben lan. Encir öldüm lan. Encir attı kafama.
Yeter artık.
Bitti.
Harbi niye bu kadar çok vurdu Encir?
Nasıl yapalım?
Baba bir bura nasıl bakayım bir.
Arok'ta var ya.
Tut beni, tut beni. Tut. Girdim işlerine, girdim işlerine.
Amına koyayım, şaka da yapalım.
Eyvah mage vurdu. Körüm ben, körüm, çık. Oğlum çok güzel kör attılar, helal olsun.
Kör oldum. Kör oldum.
Kimin aklına gelirdi böyle kör atmak? Bire mi atlasak gene? Tamam.
Bir mi?
Bir vuruyor la. Bir çok kötü vuruyor. Tut beni, tut beni. Tut beni, tut beni, işlerindeyim. Çok uzağım la size.
B bir, B bir, B bir, B bir. B bir tepeye gel. Çok acil, çok acil, çok acil.
Gelemiyor Ümmet abi, sikiyorlar beni.
Tamam o zaman Tovnat B ikiye geç abi. Rahat rahat oynayalım.
B iki boş şu an ya.
Botman boş mu? Atla B ikiye. İçinde lütfen var. Şunu bir keser misin lütfen?
Oğlum Botman'da kimse yok lan.
Tamam B ikiye gel oğlum sen de o zaman kimse yoksa. Niye karıştırıyorsun? Gel B ikiye.
Bana bir, bana bir kür kür kür.
Tamam gel şöyle inceden inceden bizim bahçeye doğru. Oğlum ben bileydim sizin böyle oynayacağınızı. Ben çoktan asas oynardım amına koyayım. Hazır, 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 hazır. At deseni, at deseni, at deseni. Zınk. Hani nerede?
Amına koyayım Magaya kesti ya.
Ay yalan oldu. Daha satmayayım piçler. Tut beni, tut beni tekrar.
Öldük.
Tut beni arkadayım.
Zaten Deskent yoktu.
Öldük yavrum öldük, ne tut.
Olsun oğlum. Burada olanlar tutsun. <laughs> Doğru. Ölen tekrar ikiye atlasın abi. İkiye doğru gidelim. Karşılayalım.
Kör oldu.
Ne güzel.
Bu nasıl ölmüyorsunuz amına koyayım ya?
Kendimi yormadan amına koyayım ne N P kasıyorum. Şunu kessenize lan. Ya da ben keseyim ya.
Deskentini kullandı zeki adam.
Gari.
Ana.
Okumuş adam.
Melesi varmış la bunun. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Çözeceğiz şimdi. Yaklaş benimle beraber. Nerede onlarla? Bas deseni, bas deseni. Vur şimdi.
Ne oldu oğlum bunlara? Demeç atamıyor.
Egesi var la bunun.
Ha.
Yavaştan yavaştan kaçalım buradan, gelin. Orada arkada bir parti daha mele var. Gel benimle. Monu'ya doğru gidiyorum. Bekledim bir tur. Yaklaş, yaklaş. At deseni, at deseni. Vur bunlara. Bunlar Priest'ini tutamaz.
Sol attı ama.
Priest'ine gir, Priest'ine gir.
Bir part daha geldi.
Aa tuttu lan. Zınk. Atla B ikideyim.
Hı.
Gel açıl sola doğru, gel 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 gel. Oğlum daha yeni attım ya ben bu görünmezliği. Kim vurdu ben anlamadım ki.
H P Booster açıyor mu görünmezliğini?
Yok açmıyor.
Açmıyor.
Ama, Ama gösteriyor şey, belirtiyor.
Efekt çıkıyor.
Efekt çıkıyor ya.
Bekledim bir tur. Yanaş. Tam karşımız bak. Pantanın içinde mageler. Hazır, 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 hazır. Atla vur. Oğlum mage ile mele... Mageler nereye gitti lan?
Senin gözler bozulmuş ihtiyar.
Mage ile mege şey birdi. Ee, bir attı bir attı. İç içeydi onlar. Mageler Santa'nın içindeydi. Sağlı sağlı gel. Sağlı sağlı gel. Okçuları var. Tepeden gel. Tepeden gel abi. Gel tepeden. Atla tekrar bire. Gel tepeden düşüyorum yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Tut deseni, tut deseni, tut deseni. Bekle, atma, bekle, bekle. Bekle. Oğlum bir durun lan, nereye gidiyorsunuz amına koy. Gel, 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 gel. At deseni, at deseni. İşlerindeyim.
Bu bilmiyor herhalde. Biz sen milyon yazmıştık yine ama.
Tamam.
Dedim ki bu bilmiyor herhalde. Biz sen milyon yazmıştık yine de.
Gel. Onlar bahçeye doğru gel. Varuslar var burada. Gel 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 gel. Hazır hazır hazır. At desini, at desini. Ben öldüm. Siz de oraya.
Atamadım lan desin.
Alamadık oraya ya.
Ben atamadım desi ya. Sen yetişemedin.
B ikiye atla.
Bence de. Yok.
Elinize kolunuza sağlık.
Kırıyor muyuz, satıyor muyuz da? Kırayım amına koyayım.
Kır la kır. Atakan devam edeceksen eğer şeye gireceğiz. Met Class'a gireceğiz. Tamam.
Atakan kardeşimizi klana çekelim ya.
Gene bir sikim atmadı. Ananı sikim.
Ya ne atacaktı oğlum, ne bekliyordun ki? Al bir de ben kırayım amına koyayım.
Ben de kırayım bir dakika.
Deter atıyor ya. Al götüne sok deteri. Ne fire kit.
Sigara içip geleyim.
Ha, bir tane daha fire kit.